Vallahi gitmek üzereyim. Havanın her türlüsünü atıyorum. Bu da ata tohum domateslerimiz. Çenem düştü. Şunu söyleyeceğim. Toprağı işlemediğiniz zaman toprak içerisinde oluşan galerilerde, agregatlarda, boşluklarda, porlarda solucanlar ve diğer mikroorganizmalar yaşar. Hani biyoçarı hiç duydunuz mu? İşte o gözenekler aslında bize avantaj sağlıyor. Ya da sünger, bulaşık süngeri ne kadar çok gözenekli olursa o kadar fazla su tutar. Dolayısıyla toprağı her gün, her yıl, her hafta parçaladığında bu gözenekleri yok etmiş oluyorsun. Dolayısıyla ilkbahar ve kışın aldığın yağışlar depo edilmeden uçuyor arkadaşlar. Tutulmuyor toprakta. Solucanlar yaşamazsa bakteriler olmuyor. Solucanların ve bakterilerin üretmiş olduğu salgılar ise hem organik madde hem de suyu tutuyor. Ve bitkinin bağışıklığını güçlendirmiş oluyor. Ben minimum şartlarda, zor şartlarda bu şekilde üretim yapabildim. Doğala inanın, doğal tarımı yapacağız, başaracağız kardeşim.